Cemal Süreyya'nın aşk şiiri. Şimdi sen kalkıp gidiyorsun, git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin. Oysa Allah bilir, bugün iyi uyanmıştık. Sevgiyeydi ilk açılış gözlerimizin. Sırf onaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma, uzun uzun ötmüştü. Bir sevişmek gelmiş, bir daha gitmemişti. Yoktu dünlerde, evvelisi günlerdeki yoksulluğumuz. Sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim işte şuracıkta çarpıyordu. Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi, güzel laflı İstanbullular. Şurada etin çoğalıyordu dokundukça lafların, dünyaların öyle düzeltici, öyle yerine getiriciydi. Sevmek ki Karaköy Köprüsü'nde yağmur yağarken bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya. Bir dilim ekmeğin iki, bir iki zeytinin boşunaydı doymamız. Seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpeyim desem üçün boynu bükük. Yüzünün bitip vücudunun başladığı yerde memelerin vardı. Memelerin kahramandı sonra. Sonrası iyilik, güzellik.